Evet, şimdi biraz da e, dilerseniz dünyada neler oluyor ona bakalım. Özellikle e, koronavirüsün en çok etkilediği iki ülkeye gideceğiz. E, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ye e, bakalım istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar, İngiltere'dense Türkiye-İngiltere Ticaret ve Sanayi Odası üyesi Hakan Candemir e, yayınımıza Skype bağlantısıyla katılıyorlar. Önce Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim ve Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar'la e, New York'ta e, kendisi konuşalım. Öncelikle Ali Çınar, iyi geceler diliyoruz size ve son veriler ne diyor? E, eyaletler bazında bile olsa normalleşme adımlarının verilere etkisi oldu mu? E, söz sizde.
Günaydın Oylum Hanım, iyi yayınlar. Evet, son rakamları vereyim.
Teşekkürler.
Şu anda kesinleşmiş vaka sayısı bir nokta üç milyon. Yani hala artmaya devam ediyor. Toplam can kaybı ise yetmiş sekiz bin altı yüz on altı.
Hı hı.
Son yirmi dört saatte de bin sekiz yüzün üzerinde Amerikalı hayatını kaybetti. Yani genel olarak ortalama bin sekiz yüz ile iki bin civarında hala Amerikalı'nın koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybettiğini görüyoruz. Normalleşme işlemleri başladı. kırk üç tane eyalette yavaş yavaş tam olmasa da iş yerlerinin açılmaya başladığını görüyoruz. Tabii bunlar basamak basamak olacağı için e, tamamen normalleşme Temmuz ortasını bulacağı belirtiliyor. Bilhassa New York'la Washington D C'de evde kal kuralı on beş Mayıs'a kadar devam ediyor. Ama Georgia, Iowa, North Dakota gibi e, farklı eyaletlerde normalleşme süreci bir Mayıs itibariyle başlamıştı. E, genel olarak hala vaka ve ölü sayılarının fazla olmasından dolayı Amerika'da birçok tartışma devam ediyor. Acaba erken mi açıldı, tedbirler gevşemeye mi başladı tarzında. Çünkü havaların ısınmasıyla beraber birçok insanın bilhassa metropolitan şehirlerinde maske takmadığını, toplu gruplar halinde gezdiği görülmeye başlandı. Tabii bu da Amerika için sıkıntı. E, rakamlara baktığımızda hakikaten e, sayılar çok iç açıcı hala değil.
E, Ali Çınar, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı e, Donald Trump'ın yaverlerinden birinde de e, koronavirüs çıktığını biliyoruz. E, çok hem Pence hem ben çok yakın e, çalışma halinde değildik onunla gibi bir açıklaması var e, Donald Trump'ın. E, ama bir yandan da test yaptırdığını biliyoruz hemen e, bunun akabinde ve test yaptırmaya da devam edeceğim diyor. Ama bir yandan da geçtiğimiz hafta içerisinde bir maske fabrikasını ziyaret ettiğini ve bu maske fabrikasını maskesiz olarak ziyaret ettiğini e, gündeme almak istiyorum. E, gerçekten her gün e, başkanın e, test yaptırması söz konusu mu?
Evet, aslında sıcak bir gelişme. Dün akşam da Trump'ın kızı ve danışmanı Ivanka Trump'ın özel e, asistanında koronavirüsü tespit edildi. Yani bir ay içinde toplam dört kişi de Beyaz Saray'da e, koronavirüsü kapan kişi tespit edilmiş oldu. Yani çalışma ortamlarında hem Başkan Trump'ın hem de Mike Pence'in e, çalışma e, takımındakilerinden koronavirüsü kapanlar var. Bu da endişe veriyor bilhassa Başkan Trump'ın sağlığı açısından. Ama Başkan Trump inatla ben artık haft- her hafta değil her gün test al- alıyorum, sorun yok diye mesajlar veriyor.
Hı hı.
Ama maske takmamakta da inat ediyor. Açıkçası tabii eleştiriler ve tepkiler var. Bugün de Ivanka Trump'ın özel asistanına çıkması ayrı bir gündeme oluşturdu dün akşamdan itibaren.
Hı hı.
Ama Başkan Trump fazla geri adım atacağını tahmin etmiyoruz. Ne Mike Pence ne de Trump maske konusunda veya daha fazla tedbir alma konusunda çok fazla ileriye gideceği tahmin edilmiyor.
Robert De Niro'nun da tabii bu yaklaşımlara çok sert bir tavrı vardı. Az önce de izledik. Robert De Niro gerçekten Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na son derece sert sözlerle yükleniyor. Aslında açık açık bu virüs geliyorum dedi ve baştan alsaydınız bu önlemleri bu kadar hayatını kaybeden olmayacaktı gibi sözler sarf etti. Muhtemelen o da gündem şu anda, öyle değil mi?
Evet, Robert De Niro hem politik olarak da Başkan Trump ve yönetimini başından beri sert şekilde eleştiriyor.
Hı hı.
Göçmen konusu, ırkçılık konularında Robert De Niro'nun zaten farklı videoları da vardı Trump'a karşı. Ama genel olarak Hollywood'daki birçok sanatçı Başkan Trump'ın zamanında tedbiri almadığından dolayı zaman zaman hem sosyal medyada hem de videolarla böyle açıklamaları var. Ama Başkan Trump, ben Çin'e uçuşları ilk başta durdurdum. Çünkü o zaman ne vaka sayısı fazlaydı ne de ölü vardı diyerek kendini savunuyor. Yani ortada bir şey yokken ben niye tedbirleri çok alayım diyerek kendini kamuoyunda hala savunmaya devam ediyor. Ama hem Hollywood'daki sanatçılardan hem de genel medyadan Başkan Trump hala tedbir konusunda eleştiriler var. Bu da gündemin ilk üç maddesinden birisi olmaya devam ediyor.
Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde algıladığım kadarıyla ve takip ettiğim kadarıyla basını, son dakika haberlerini, e, koronavirüs kadar e, etkili bir haber daha var ki hazır sen de Ali Çınar ırkçılık demişken Ahmaud Arbery e, olayı, e, bir e, siyahinin e, beyazlar tarafından öldürülmesi yine infial yaratmış durumda gibi <clears throat> gözüküyor. Hatta şöyle ünlülerin açıklamalarını görüyoruz. Eğer iş tersine dönmüş olsaydı, yani bir siyahi bir beyazı e, vurmuş olsaydı iş bambaşka bir noktada olurdu e, diyorlar. E, şu anda e, ciddi bir gündem olmuş durumda, öyle değil mi Ahmaud Arbery?
Evet, e, Amerika'da aslında ben gizli ırkçılık diyorum. Maalesef bu uzun yıllardır var. bin dokuz yüz seksenden itibaren baktığımızda siyahi Amerikalıların e, öldürüldüğünü, yani ve sayı olarak da üç yüz bin üzerinde siyahi Amerikalıların bin dokuz yüz seksenden beri öldürüldüğünü görüyoruz. Yani tarihi olarak da e, ırkçılık fazla var. Baba ve oğul şu anda tutuklandı ama en büyük eleştiri neden iki ay sonra tutuklandığı ile ilgili. Çünkü burada kasıtlı e, koşan, e, parkta koşan e, bir e, siyahi Amerikalı'nın bu şekilde öldürülmesi büyük tepki yarattı ve protestolar oldu. Amerikan medyasında da gündemde, ama bu koronavirüsüyle ilgili bir gündem değil. Maalesef Amerika'da zaman zaman eyaletlerde bu tür şiddet e, ve e, siyahi Amerikalılara, etnik gruplara saldırılar e, veya bu tarzda e, cinayetler oluyor. E, şu anda baba oğul içerideler, hapisteler. Ama tabii gündem e, sürekli şu anda bu konuyu da işlemeye devam ediyor. E, maalesef kötü bir olay ama genelde Amerika'da bu tarzdaki olayları gördüğümüz için e, çok şaşırmıyoruz. E, bir adaletsiz bir sistem var bu konuda da.
Ali Çınar, hazır e, bu e, Afro-Amerikalılardan ve e, beyazlardan bahsetmişken e, sizin bir açıklamanıza değinmek istiyorum. E, koronavirüs Afro-Amerikalıları daha çok etkiliyor e, gibi bir şey söylediniz. E, bunu biraz açıklayabilir misiniz? Muhtemelen e, sosyoekonomik durumlarından, e, yaşadıkları coğrafyadan ve daha e, birbirleriyle haşır neşir olan bir komünite olmalarından kaynaklı e, olduğunu tahmin ediyorum bunun ama e, ne demek istediniz bununla?
Evet, e, yani e, aslında rakamlara bakarak söyleyeyim. Mesela Louisiana eyaletinde siyahi Amerikalıların koronavirüsünden kapışı oranı yüzde yetmişin üzerinde. Hayatını kaybeden siyahi Amerikalılar da Covid on dokuzdan dolayı fazla.
Hı hı.
New York'ta da yüzde yirmi dört yirmi beş civarında siyahi Amerikalıların daha fazla Covid on dokuz kaptığını görüyoruz. Bunun iki nedeni var. Bir, yaşam şartları, yani istedikleri tarzda sağlık sisteminden faydalanamamaları ve de yaşam şartlarının kötü olmasından dolayı birçok enfeksiyonel hastalıkları var. Covid'de bilhassa enfeksiyonel hastalıkları daha fazla olan kişilerde görülüyor. Buna da baktığımız zaman siyahi Amerikalıların genel olarak daha hızlı şekilde bu hastalığı kaptığı görülüyor.
Hı hı.
Eyalet bazında da Michigan, Louisiana gibi siyahi Amerikalıların fazla olduğu, nüfusun olduğu yerlerde maalesef Covid on dokuz hastası fazla. Tabii bir nedeni de dediğim gibi sağlık sistemi ve birçoğunun da sigortası yok.
Evet.
Sigortası olmayınca da ya hastaneye gitmiyorlar ya da istedikleri tedaviyi alamıyorlar.
Evet, tekrar Ali Çınar'ın haftalar önce söylediğine e, dönelim ve altını çizelim. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde şu çok önemli insurance dedikleri sigortanız yoksa eğer ve koronavirüsten e, hastaneye giderseniz e, hastaneden çıkış rakamınız e, ortalama otuz beş bin ila yetmiş beş bin dolar e, civarında oluyor ki e, bunu da bu işsizlik e, söz konusuyken Amerika Birleşik Devletleri'nde e, kaç kişinin ödeyebileceği ki e, Ali Çınar da söylemişti, ortalama bir milyon e, sigortasız insan var demişti. E, ne kadar kişinin, kaç kişinin ödeyebileceği de soru işareti. Hadi gelin bir de İngiltere'ye dönelim ve Londra'dan Hakan Can de, e, Candan, Candaner'e soralım. Nedir e, Hakan Bey bu Türkiye'den gönderilen cerrahi ekipman tartışması? Her iki ülkede yetkililerinden de yalanlandı bu e, açıklama. Ama İngiliz basını neden bu tür bir haber yapar ki? Zaten koronavirüsle çok ciddi bir savaş içerisindeler. Zaten ekipman yetersizliği ortada. Bir ülke e, sana ekipman göndermiş ve sen bu ekipmanla ilgili yalan yanlış haber yapıyorsun. Neden?
Merhaba Oylum Hanım, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Ee, dediğiniz gibi e, bu konuda e, açıkçası şaşırtıcı gelişmeler oluyor bu tarafta. E, ben farklı haber e, kanallarından bu konuyu takip ettiğimde e, bakan düzeyinde canlı yayınlara bağlanıp e, bu tip demeçler veriliyor. E, bu da tabii ciddi bir kafa karışıklığı e, yaratıyor durum itibariyle.
Hı hı.
E, şu anda e, dediğiniz gibi İngiltere-Türkiye hükümeti kendi arasında bu konuyla hemfikir gibi gözüküyor. E, fakat e, belli aşamada belli kişilerin verdiği demeçler e, bu konuyla ilgili e, kafaları karıştırıyor. E, en başta e, söylenilen bazı konular çok net. E, işte gelen ürünlerin e, İngiltere, e, Britanya standartlarına uymadığı ile ilgili ve bunların e, şu anda buradaki e, sağlık e, makamlarına verilmeden önce e, belli e, standartlardan e, geçmesi gerektiğini, şu anda geçmediği için de e, Heathrow'da bir depoda bekletildiğine dair bilgiler veriliyor. Ama bunun tabii e, ne kadar doğru olduğu şu anda e, büyük bir soru işareti. Çünkü e, sizin de bahsettiğiniz gibi gelen e, iki hükümet arasındaki e, demeçler, e, bilgilendirmeler bunları, bunlarla ilgili çok e, farklı bir aşamada olduğumuzu şu anda gösteriyor.
Vallahi Hakan Candemir, e, insanın aklına çeşit çeşit şeyler geliyor. İngiltere'de nereden nereye geldi? İlk etapta koronavirüs salgınıyla savaşmaya başladığımızda daha Türkiye ilk ölüm vakası Wuhan'da açıklandıktan sonra çok ciddi önlemler alırken e, İngiltere'nin sürü psikoloji, e, sürü bağımlılığını e, adapte etmeye çalışması ve aylar sonra gelinen durumda e, Türkiye'den gönderilen ekipmanların e, İngiltere standartlarına uymadığı, güya uymadığı tartışması. Evet, yetkililer yalanladı ama e, keşke böyle şeyler olmasa. E, iki ülkenin mücadelesine baktığında, baktığımızda da Türkiye'nin e, bu işi ne kadar iyi yönettiği ve İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri, İspanya ve İtalya'dan sonra koronavirüsten en çok Ölüm veren dördüncü ülke olduğunu düşünürsek aslında çok da anlamsız geliyor doğrusunu söylemek gerekirse. Neyse, bu başka bir konu. Şimdi pazar günü Boris Johnson'ın bir normale dönüş planı açıklaması bekleniyor. Ama bu nasıl olacak? Nasıl bir plan? Daha önce Wall Street Journal'da üç kademeli bir plan olacağı haberi yapılmıştı. Siz ne bekliyorsunuz?
Evet, şu anda e, en son pazar günü için beklentiler e, şu şekilde. E, özellikle diğer e, Galler, İskoçya'daki e, yetkililerin e, verdiği bilgiler doğrultusunda e, İngiltere tarafında da büyük bir ihtimalle çok ciddi bir değişiklik olmayacağı e, şeklinde bilgiler geliyor.
Hı hı.
E, çok büyük bir ihtimalle e, çok ciddi bir değişiklik olmayacak fakat e, kademeli olarak e, bunun iyileştirilmesiyle ilgili e, bilgiler verilecek ve uzun vadede hem ekonominin hem e, iş yerlerinin e, normal yaşamın nasıl e, normale döneceğiyle ilgili bilgiler verilecek. Ama e, şu andaki beklenti kısa zamanda çok ciddi bir e, değişikliğin olmayacağı, fakat kademeli olarak normal yaşamın e, geri dönmesiyle ilgili e, birazcık daha e, bilgi verileceği ve önümüzü görmemiz için hepimize bir e, hepimize yararlı olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Hakan Bey, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi dünyanın gözü önünde çöküyor. Elbette ki bu çöküşün e, tüm dünyaya etkisi olacak ama İngiliz ekonomisi de önemli. Sonuçta sterlinin ne kadar değerli olduğunu düşünürsek İngiliz ekonomisinin ne durumda olduğunu merak ediyoruz ve İngiliz ekonomisi e, post-Covid e, için ne tür önlemler alıyor? Bir de e, kraliyet ailesinin bir ekonomik paketi var mı? Çünkü İngiliz halkı zaman zaman kraliyet ailesine harcanan e, ödeneklerden ya da ayrılan ödeneklerden şikayet eder. E, böyle bir kısıtlama e, söz konusu mu, konuşuluyor mu? Nedir e, İngiliz ekonomisinin durumu?
Evet, şu anda e, ekonomi anlamında e, şu anda Bank of England'ın buradaki e, hükümete, hükümetin e, İngiltere'nin e, bankası e, çok ciddi bir uyarı verdi. E, şu anda e, ciddi bir resesyon beklendiğini e, ve e, koronavirüs bittikten sonra da bunun aşamalı olarak e, ülkeyi etkileyeceğiyle ilgili bilgi verildi. Tabii burada en önemlisi şu anda altı milyona yakın e, e, devlet desteği alan e, çalışanların e, durumu itibariyle e, sonrasında da bu rakamın e, altı milyona yakın e, kişinin de e, etkileneceği ve rakamların yüksek olacağı e, söyleniyor. Tabii bu da e, ciddi bir tedirginlik yaratıyor. E, ama şu anda e, çok erken e, bu tip şeyleri söylemek ama e, tabii ki buradaki e, Bank of England'ın böyle bir uyarı vermesi de e, ileriye dönük e, bizlere bir mesaj olarak e, gözüküyor. E, arka tarafta da
E, Hakan Bey, e, Hakan Bey şunu sormak istiyorum. E, İngiltere çok uzun süre Brexit'le uğraştı. E, tam da Brexit'in e, üstüne e, bunun gelmesi ve böyle açıklamalar yapılması e, Ekonomiyi etkileyecek mi? Yani Brexit'le bağlantılı e, nasıl konuşuluyor bu resesyon?
Evet, şu anda Brexit sonrası böyle bir durumun yaşanması açıkçası ekonomi açısından hiç iyi bir gelişme değil. E, Tam Brexit'e ile ilgili konuların netleştiği, toparlandığı düşünülürken böyle bir şeyin olması tabii ki ekonomi anlamında ileri dönük planlar, bütçe anlamında çok ciddi açıklar yaratacak. Tabii bu da bunun uzun vadede hükümetin bu konuyu nasıl yöneteceği, nasıl e, nasıl e, İngiltere tarafında bunu e, departmanları bölümünde e, paylaşacağı soru işareti. Ama dediğiniz gibi şu anda Brexit konusu tam e, belli bir aşamaya gelmiş derken e, koronavirüsün e, maalesef e, şu anda gündemde olması ekonomi anlamında belirsizliğe doğru gittiğimizi e, gösteriyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum ikinize de. Amerika Birleşik Devletleri'nden Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar, size iyi geceler diliyorum ve e, İngiltere'den Türkiye İngiltere Ticaret ve Sanayi Odası üyesi Hakan Candaner yayınımıza Skype bağlantısıyla katıldılar. Size sağlıklı günler diliyorum ve tekrar teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Amerika ve İngiltere koronavirüsle mücadelede batıya doğru gittiğimizde hem en çok kayıp veren hem de en çok konuşulan iki ülke. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Donald Trump'ın açıklamaları, İngiliz, Amerikan halkının koronavirüsle mücadelesi, çünkü dev gibi bir ülkeden bahsediyorum. Sadece bir eyaleti Texas, Türkiye'nin yüz ölçümüne aşağı yukarı eşit olduğu düşünülürse eyaletlerle yönetiliyor. Eyaletlerin kendi kararlarını alma belirli bir ölçüde federal devlete bağlı olmakla birlikte kendi kararlarını almaları söz konusu. Bir yandan normalde altmış altmış beş bin kişinin hayatını kaybetmesini beklenirken yeni açıklanan mortalite rakamları derken Amerika Birleşik Devletleri bir yanda koronavirüsle mücadele ediyor. Daha da mücadele edecek gibi gözüküyor. İngiltere'ye baktığımızda ise Boris Johnson yarın bir açıklama yapacak ve normalleşme sürecinden bahsedecek gibi gözüküyor. Öyle bekleniyor en azından, ama İngiltere için bu normalleşme süreci acaba erken mi değil mi, bu soru işareti derken bir taraftan da Kawasaki sendromu konuşuluyor İngiltere'de, çocukları ve kalbi ne kadar etkilediği gündemde. Brexit sonrası ekonomi, Amerika'da zaten işsizlik almış başını gitmiş durumda. Yani reklamlara gitmeden önce şunu demek istiyorum. Neredeyse koronavirüsle mücadele eden dünya devlerinin hepsinde resesyon bekleniyor. Ee, Türkiye bu bağlamda e, çok iyi bir e, sınav veriyor. E, İnşallah böyle devam edeceğiz e, diye umut ediyoruz. E, reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra devam.